Tanıtımı yaptık, bir daha çekiyoruz.
Can gel, ben şimdi ikinizi çekeyim Can.
Hadi Yasin abi sen çek ya.
Ver ben ikinizi çekeyim. Sen geç oraya.
Duramadım sıcaktan. Telefonu yapma diyor.
Dur. Bu arka kamera çekilmiyor mu?
Arkadaşlar şu an köfte yemeye geldik Salihli'ye.
Osman Usta'yla beraber odun köfte pişiriyoruz. Salihli odun köfte yemeden sakın gitmeyin uğradınız arkadaşlar. Duyuyor musunuz?
<laughs> Arkadaşlar şimdi biz birazdan Uşak'a gideceğiz. Macerayı bugün yükledik. İzleyin.
Aha!
<laughs>
Burada adam, adam film yapıyor, yapma ya.
Bak bak. Abi köfteleri nasıl çıkartıyor onu izle Can. Bak köfteler nasıl çıkartılıyor.
Bu videoya yüz bin like gelirse buranın videosunu çekeceğim.
Bakın arkadaşlar odun köfte. Hop! Allah!
Ben yemek yiyorum.
Bu da Hüseyin abimiz. Değirmenin ünlü şefi. Hüseyin şefi. Selamlar saygılar Hüseyin abi.
Selamlar, selamlar.
Tamam hadi bakalım. Köfteli işini çal.
Hadi Can kapat, kapanışı yap.
Arkadaşlar ben birazdan video çekeyim. Babamın şarjı yeni kalmış. Hadi görüşürüz.